Hepimizin telefonuna bir gün beklenmedik bir mesaj gelmiştir. Bazen komik, bazen düşündürücü. Peki o mesaj hayatınızı tamamen alt üst etseydi? Netflix'in yeni belgeseli Bilinmeyen Numara Lisede Mesaj Skandalı tam da bu soruyu bize sorduruyor. İlk bakışta bir lise hikayesi gibi görünse de aslında dijital çağda hepimizi ilgilendiren çok daha büyük bir meseleye ışık tutuyor. Ergenlik dönemi hepimizin de bildiği gibi gençlerin en kırılgan olduğu zamanlardan biri. Hangimiz bu kırılganlığı yaşamadık ki? Kimlik arayışı, arkadaş grubunun uyum sağlama isteği, topluluk önünde yargılanma korkusu. İşte bu tam ortada ortaya çıkan anonim mesaj çok daha büyük bir etki yaratıyor. Belgeselde gördüğümüz şey ise şu: birkaç satırlık bir mesaj bir gencin hayatını alt üst edebiliyor. Kaygıyı ve yalnızlığı derinleştirebiliyor maalesef. Çünkü ergenlikte insanlar başkalarının hakkımızda ne düşündüğüne fazlasıyla önem veriyor. O görünmez mesaj aslında görünmez bir güç haline geliyor. Gerçi aslında düşünürsek bugün de biz gene insanların bizim hakkında ne düşündüğünü çok fazla önemsiyoruz sosyal medya sebebiyle. Instagram'da ne kadar beğeni aldık, TikTok'ta ne kadar beğeni aldık gibi değer ölçümleri artık hayatımıza ister istemez girdi. Bu sadece kişisel bir hikaye de değil, bu belgeselde yaşanan toplumsal boyutu da oldukça çarpıcı. Eskiden bir söylenti kulaktan kulağa yayılırken şimdi ise tek bir mesaj anında bütün okula sirayet edebiliyor ve hatta toplumun gündemine bile düşebiliyor. Sosyal medya artık mahremiyetimizi, algımızı değiştirmiş durumda ve mahremiyetimizi özel hayatımızda elimizden almış durumda maalesef. Bu belgesel bize bireysel bir olayın nasıl toplumsal bir krize dönüştüğünü gösteriyor. Öğrenciler, aileler, öğretmenler, hatta polis bile işin içine giriyor ve herkes bu sarmalın bir parçası oluyor. Bu açıdan Bilinmeyen Numara sadece bir lise dramı değil, modern toplumun da kırılganlığını gözlerimizin önüne seriyor. Belgesel aslında bize şunu söylüyor. Küçük görünen bir eylem, yani yalnızca bir mesaj çok daha büyük sonuçlar doğurabiliyor maalesef. Güven, iletişim ve empati. Bu üç kavramı yeniden hepimizin düşünmesi gerekiyor. Biliyorsunuz siber zorbalık da zaten bu dönemde çok çok yaygın yaşanıyor. Ünlü sanatçıların, işte ünlü politikacıların bile Instagram sayfalarına baktığınızda, Facebook sayfalarına baktığınızda altındaki maalesef olumsuz yorumları görebiliyoruz. Siber taciz bu dönemde hepimizin üzerinde duyulması gereken bir şey. Dijital dünyada atılan her adım, her söz bazen hiç tahmin etmediğimiz bir güce sahip olabiliyor. Bu yüzden de hepimizin çok dikkatli olması gerekiyor. Bilinmeyen Numara Lisede Mesaj Skandalı sadece bir skandalın da öyküsü değil, hepimize yöneltilmiş bir soru. Ben böyle bir durumda olsaydım ne yapardım? Bence en güçlü etki de zaten izlerken bu. Eğer gençlik psikolojisi, toplumsal baskı ve dijital çağda güven duygusu üzerine düşündüren bir belgesel arıyorsanız bu yapımı mutlaka listenize alın derim. Bu arada sonunda gerçekten çok çok fazla şaşıracaksınız.
Ben genç kıza çok fazla üzüldüm, yaşadıklarına çok fazla üzüldüm. Ancak en sonunda görünen şey ise beni daha da derinden, kalbimden yaraladı. Ve genç kızın buna rağmen verdiği tepki ise benim gözlerimi gerçekten yaşarttı. Bu arada polis de işin içerisine giriyor ve polisin, FBI'nin girmesiyle birlikte olaylar bir sarmal haline geliyor. Yani sadece bir gençlik belgeseli gibi bakmayın. Sadece bir siber taciz belgeseli gibi de bakmayın. Her taraftan, her kesimden insanın ilgisini çekebilecek oldukça etkileyici, hem dramatik hem merak uyandırıcı çok çok güzel bir belgesel. Umarım siz de benim kadar seversiniz. Ben birazcık psikolojik boyutuyla da değerlendirmeye çalıştım. Sizler neler düşünüyorsunuz? Seyrettiniz mi? Yorumlarda buluşalım.